Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir şey Minecraft bölümündeyiz. Survival bölümümüzü oynayacağız. Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. İki kişi bildirimleri açmış, abone olmuş, like da atmışlar. Onlara da teşekkür ederim. Buradan selam yolluyorum. Onlara da gerçekten milyon kere teşekkür ederim. Şimdi oyunuma girmek istiyorum. Hadi girelim. Tamam, giriyoruz Minecraft'a. Arkadaşlar bu bölümde şey yapmayı düşünüyorum. Bir ağaç keseceğim. Sonra ne yaparım? Dur. Şey yaparım abi ya. Ağaç toplarım, maden inerim. Öyle geçer işte. 6 tane sunucu varmış. Neyse. Direkt dünyamıza biz giriyoruz. Dur, bu dünya değil. Bu dünya. Tamam. Giriyoruz dünyamıza. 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 Evet abi, hadi seni bekliyorum. Tabii evimizin tümünü full yapmak şey yapmayacağım arkadaşlar. Benim öyle denince kodum yok. Evet, bu en son böyle bir yere gelmiştik. Ay! Ya videonun başından madene mi düşülür ya? Evet, orada bir ormanlık alan var. Orayı ben bir sömüreyim. Hadi abi bastır bastır. 43, 43, 43. Tamam geldik. Şimdi biraz odun toplayalım. Hem odun toplarken de konuşuyorum. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Aslında benim YouTube açacağım bir sürü video var arkadaşlar. Yuhu, bedava sopa bulduk. Burada bir tane beyaz ağaç varmış. Ben beyaz ağaç toplamıyorum arkadaşlar. Onları sadece harcamak istiyorum. Bu antitis niye benim elime geldi? Onu anlamış değilim. Ne kadar elimizde nasıl bakacağız? Tamam, kırdım direkt. Anca da var. Çok mutluyum abi. Hiçbir şey Game Mode'dan değil. Bakın hayatımda ilk defa böyle bir Survivor'ım oldu. Tamam. Tam şu odun yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir istek değil aslında. 3, 5, 6 falan olursam mutlu olacağım.
Sesini duydunuz mu? Ben gerçekten Minecraft zombilerin arasında çıkan sesler var ya, adam manyak ediyor. Çok korkutuyor beni bu sesler. Çıksın da bir zombi savaşayım, öldüreyim onu Herobrine çıktıysa. Hatta arkadaşlar ben Herobrine'le savaştığım, Herobrine'i öldürdüğüm videoyu da atacağım YouTube'a. Tamam. 43. Tamam, bir stack yapalım biz. Bir stack çünkü 4 4 bir stack çevrilmemiş odun 4 stack odun oluyor. Çevrilmiş. 4 stack'i 4 17 arkadaşlar. Şimdi toplayamayacağım ama ne kadar kaldı top almamıza? 51 52 54 51 çıktı. 58 59 60 60 oldu mu? 60 oldu. 4 tane daha şimdi. Şu meşe fidanını koyalım. Tamam, koyduk. Demir baltamız oldu. Tamam. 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 Ne kadar topladık? Şimdi çeviri bitmeyecek arkadaşlar. Çeviri çeviri bitmeyecek. En az 3 tekten az olmaz. Hadi abi ne olur. Tamam. Oldu. Burada ne dönüyor arkadaşlar? Şu yatağımızı alıp uyuyalım. Uf! Şimdi fotoğrafını çek. Arkadaşlar yanlışlıkla demin videoyu durdurdum. Bir videosunu fotoğraf çekeceğim. Tamam, çektik. Evet, biz evimizi daha düzlük bir alana yapmayı düşünüyorum. Evet, mesela şura olabilir bak. Şuralar. Yardır, yardır. Mesela şura olabilir. Bura güzel bir düzlüğe benziyor.
Ah, yanlış koydum. Aslında bunu bir tane balta alarak yapmalıyız. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Ondan sonra evimi yaptıktan sonra videoyu başlatacağım. Mesela şu anda video durmadı ama şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda evimi bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi şurada ve hatta bu kapı böyle uymadı. Bütün envanterimi fullledim. Şimdi bu kapıyı bunu koyamıyorum ya. Keşke koyabilsem. Heh, tamam yeter. Açıyoruz. Bir bu kapı açıp kapama yöntemi çok güzel. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünden bu kadar da o zaman aşağıdan videoyu beğenip like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.